Yüz yüze eğitimin başlamasıyla Elazığ'ın bazı bölgelerinde okullara gidiş ve dönüş saatinde toplu taşıma araçlarını kullanan öğrencilerin araçlarda yoğunluk oluşturması koronavirüse davetiye çıkarıyor.
Tüm Türkiye'de yüz yüze eğitimin başlamasıyla virüsün yayılmasını önlemek ve yüz yüze eğitimin sürekliliğini sağlamak amacıyla okullarda birçok önlem alındı. Ancak okulda alınan önlemlerin tam olarak bir koruma sağlaması için dışarıda aynı hassasiyetin gösterilmediği gözlendi. WhatsApp ihbar hattına gelen görüntülerde Mollakendi beldesinde öğrencilerin okul saatleri olması sebebiyle toplu taşıma araçlarında yoğunluk oluşturduğu kameralara yansıdı. Aynı güzergahı kullanan vatandaşlarsa vaka sayılarının artış gösterdiği Elazığ'da okul gidiş ve dönüş saatlerinde sefer saatlerinin arttırılmasını istiyor.